Rahmetli dedem Balıkçı Lütfü Reis bize evladım uçakları havaya kaldırın, yere indirmeden teslim edin. Yoksa bunlar uçmuyor der, engellerler diye latife ederdi. Aynı devrim arabalarında olduğu gibi. Bunun da latife olmadığını maalesef yaşayarak öğrendik. iki bin dokuzda yaptığımız demoda yalan tutulan yanlış, yalan yanlış tutanaklara itiraz ettiği için Genel Müdürümüz abim Haluk Bayraktar'ı tutuklamaya bile kalktılar. Ama biz tercümanlığı ve yurt dışı acenteciliğini mühendisliğe, şahsi menfaatlerini ülkesine tercih edenlerin karşısında dimdik durduk. Bizim hedefimiz yazılımları yurt dışında tasarlanan montaj uçaklar yapmak değil, en kritik uçuş kontrol sistemleri kendimizin geliştirdiği İHA'ları uçurmaktı. Bizim hedefimiz bürokrasinin koridorlarında değil, havada uçabilen uçaklar yapmaktı. Allah'a şükürler olsun, hedefimizden hiç şaşmadık. Uçaklarımız hep sahada, cephe hattında görev yaptı. Biz de teknik ekibimizle birlikte bu sistemlerin en hızlı şekilde, en iyi şekilde gelişmesi için ilk günden itibaren güvenlik güçlerimizle sahada olduk, halen daha sahadayız.